Survivor iki bin yirmi iki çekimine kan bulaştı. Acun Ilıcalı ve ekibinin eli ayağı birbirine girdi. Stüdyoda kargaşa ve yardım çığlıkları. Acun Ilıcalı Survivor All Star iki bin yirmi iki ünlüler ve gönüllüler kadrosunu resmen açıkladı ve büyük heyecan için artık geri sayım başladı. Eski sezondan iddialı yarışmacıların yeniden kozlarını paylaşacağı Survivor iki bin yirmi iki için açıklanan kadroda yerini alan yarışmacılar için reklam çekimi yapıldı. Ancak bu reklam çekimlerinde Survivor tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir olay yaşandı. İşte detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen başarılı yarışmada her bölüm bir öncekinden daha heyecanlı geçiyordu. Dikkatleri üzerine çeken All Star içinse Acun Ilıcalı, son üç yıldan bir All Star düşünüyoruz. Ağırlık son dönem olacak. Seyircimize sorduğumuz zamanki yüzde All Star'ı istiyor. Bizim şu anda hani banko isim olarak aklımıza gelen Anıl Berk, Sercan, Berkan, bir de Ogeday. Kızlardansa Evrim, Elif, Seda ve Sude. Bizim şu anda tabii teklif götüreceklerimiz bunlar yorumunda bulunmuştu. Sevilerek takip edilen Survivor yarışmasında kimlerin olacağıysa Acun Ilıcalı tarafından bizzat açıklanmıştı. Furkan Kızılay, Mert Öcal, Sercan Yıldırım, Barış Murat Yağcı, Adem Kılıççı, Avatar Atakan, Batuhan Karacakaya, Birsen Tokgöz, Sema Aydemir, Merve Aydın gibi isimler ünlüler kadrosunda yer alırken Berkan Karabulut, Yasin Obuz, Evrim Keklik, Nisa Bölükbaşı, Gizem Kerimoğlu, Berna Keklikler, Sude Burcu ve Seda Ocak gibi isimlerse gönüllüler takımında yer alacaktı. Yarışmacıların bir araya gelerek reklam çekimleri tamamlandı ve tam o sırada bir isim skandal bir kaza yaşadı. İddialara göre Yasin Obuz reklam çekimlerine yılan ve iguana gibi yabani hayvanlarla çıkmak istedi. Yüzünde maskesiyle çıkacağı ve yılanlarla sözlerini söyleyeceği bilinen Survivor Yasin, yılandan dolayı zorluk yaşadı. Yine iddialara göre Yasin Obuz'a yılan saldırdı ve sağlık ekipleri anında müdahalede bulundu. Survivor yarışmasında neler olacağıysa merak ediliyor.